Of ya çok yoruldum, artık eve gitmem lazım. Neyse eve doğru bari gidem ya. Annem babam beni merak etmiştir. Şöyle hemen şuradaki bariyer midir nedir, oraya gideyim bir oturayım da annem babamı arayayım, beni buradan alsınlar. Vallahi arkadaşlar ilk defa dışarı çıktım tek başıma, oley. Hemen şuraya oturayım. Telefonumu elime alayım. Telefonum nerede la benim? Ha burada. Şimdi arayayım babamı. Neydi la babamın numarası? Babamın numarası beş dört üç iki bir. Aha çalıyor vallahi. Baba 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 baba.
Efendim oğlum, ne oldu?
Babacığım beni gel buradan al.
Neredesin oğlum?
Babacığım vallahi etrafıma bir bakayım, dur bakalım. Etrafımda baba, ha duraktaymışım baba.
Tamam oğlum, seni almaya geliyorum, orada bekle.
Tamam baba, orada, burada oturdum bekliyorum.
Tamam oğlum bekle. Of ya. Vallahi bilgisayarla uğraşıyordum, bizim oğlan gelmiş ya. Neyse tam zamanında geldi ha bu da. Hemen gideyim de şu oğlumu alayım arkadaşlar ya. Daha sonra pastacı dükkana gidip biraz çalışayım. Vallahi çalışma vaktim geldi artık. Hemen gidelim bakalım şöyle. Neredeymiş bu benim oğlum? Bu taraftan gidiyorduk aynen. Aha orada duruyor vallahi, beni bekliyor.
Of ya babacığım nerede geldi benim? Aha baba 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 baba.
Efendim oğlum.
Babacığım şu motoru götür ya, artık sürmekten yoruldum.
Tamam oğlum götürüyorum. Hadi gel sen bakalım, gel. Benimle beraber gel.
Tamam babacığım geliyor. Baba bir şey soracağım.
Ne oğlum?
Baba çikolata var mı evde?
Biraz alışverişe gideceğiz oğlum zaten. Alırız sana.
Tamam baba, evde zaten pasta yok mu? Pasta yiyeyim.
Aa doğru doğru. Pastacı dükkanından bir tane pasta alıp yersin sen onu.
Tamam babacığım. Annemiz nerede?
Annen şu an pastacı dükkanında çalışıyor oğlum.
Tamam annemin yanına gidelim baba.
Tamam oğlum. Motorunu bırakayım hemen bekle. Of arkadaşlar ya. Bu arada siz de videomuzu beğenmeyi bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi gücünüzü gösterin. Oğlum şuradan biraz patates toplasana bana.
Tamam baba topluyorum. Dur patatesleri alalım şöyle. Hop, kaç tane alayım?
Ee, oğlum e, iki tane alsa yeterli olur.
Tamam babacığım bir tane daha kıydım, tamamdır. Al bakalım baba.
Ver oğlum. Ver bakalım, ver ver ver, yiyeyim şunu ya. Acıktım arkadaşlar, biraz patates yemem lazım. Doymadı oğlum, bir tane daha getir.
Tamam baba getiriyorum. Şunu da kadar. Ee, buna kadar tamamdır. Al baba.
Heh, ver oğlum. Tamam arkadaşlar, şunu da yiyelim. Neyse oğlum hadi gel, annenin yanına gidiyoruz.
Tamam babacığım hadi annemin yanına gidelim. Annemi çok özledim.
Tamam oğlum, gidelim bakalım neredeymiş.
Evet efendim, pastanız hazır.
Anne tamamdır, çok teşekkürler.
Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, valla pasta satıyordum ben de.
Tamam aşkım. Artık sen eve gidebilirsin ya. Ben bunları hazırlarım.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz, ben eve gidiyorum.
Görüşürüz bir tanem.
Hadi görüşürüz bir tanem, ben eve gidiyorum.
Tamam aşkım hadi görüşürüz. Oğlumuzu da al, tamam mı?
Tamam bir tanem, oğlumuzu alırım ben. Hadi sana iyi çalışmalar.
Tamam aşkım hadi görüşürüz.
Bay bay bir tanem.
Anne anne anne.
Efendim oğlum.
Anneciğim ben de geliyorum.
Tamam oğlum, hadi gel.
Neyse neyse arkadaşlar, biz de çalışmaya devam edelim ya şöyle. Şöyle tamamdır efendim. Hangi pastadan istersiniz?
Anne ben bir tane ne istiyorum biliyor musun? Böyle çikolatalı istiyorum.
Vallahi elimizde şu anda Çikolatalı bir tane pasta yok efendim valla. Elimizde şu an çilekli pasta var.
Ana tamam ondan olsun.
Tamamdır. Çilekli pastanızı buradan alabilirsiniz.
Ana çok teşekkürler. Aşkım sen ne istiyor mu?
Evet aşkım.
Ana aşkım da istiyormuş.
Tamamdır efendim, onu da ayarlayalım. Vallahi bunlar ne şeşko açmış arkadaşlar ya. Şunları alalım bakalım. Tamamdır.
Ana çok teşekkürler, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz, kendinize iyi bakın. Neyse arkadaşlar bunlar da gittiğine göre şimdi arkadaşlar biz ne yapabiliriz? Bir yere gidemeyiz yani. Şu pastaları falan bırakayım arkadaşlar ben de. Şunları bırakayım, bunlar ihtiyacıma yaramaz benim. Bunlar ne böyle ya? Bunları ben nereden almışım? Oğluştan aldım herhalde. Tamamdır. Ee, oğlum nerede benim?
Ana biz gitmedik daha.
Niye?
Ana vallahi bilmiyorum, canım sıkıldı.
Tamamdır, kolay gelsin yani, burada takılın siz, ben gideyim. Neyse artık ben de eve gideyim arkadaşlar, yapacak başka işim kalmadı. Şöyle gidelim bakalım evimize doğru. Ee, nerede lan? Ne yapıyor lan benim oğlan?
Baba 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 baba.
Efendim oğlum?
Baba çok korkuyorum baba, askerler geldi.
Ne? Askerler mi geldi?
He baba gel takip et beni baba, gel göstereceğim sana.
Tamam oğlum gidelim, dur sakin ol sakin ol.
Gel baba gidiyoruz, gel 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 takip et.
Tamam oğlum gidelim, dur sakin ol. Allah Allah, ne diyorsun sen oğlum yine ya?
Babacım valla askerler geldi, sen dediler ki bu köyden ayrılmazsanız öldürür sizi dedi.
Ya saçmalama oğlum, askerler öyle bir şey demez. Allahu Ekber, oğlum kim bunlar?
Bilmiyorum baba, bunlar işte.
Tamam oğlum. Merhaba askerler.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz Türk, Türk askeriyiz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz köyümüze. Bu kale neyin nesi ya böyle? Niye geldiniz buraya?
Burada teröristler varmış, dikkat edin.
Teröristler mi varmış?
Evet evet, ondan geldik.
Tamamdır tamamdır. Teröristler ne zaman gider peki?
Teröristlerin ne zaman gideceğini biz nereden bilelim? Bulmaya çalışıyoruz.
Anladım ha, asker abi. Peki biz buraya girebilir miyiz?
Evet evet, açıyorum kapıyı, gelin bakalım.
Tamamdır, aç abi.
Tamamdır, al bakalım.
Tamamdır. Oğlum burası bir kapı.
Bilmiyorum baba valla çok güzel kapı, biz de bundan alak.
Bilmiyorum oğlum, biz alamayız herhalde. Neyse girelim bakalım içeri. Oha arkadaşlar etrafa bakın. Askeri evler var. Neyse tamamdır. Gel oğlum gel, burada bir yer var. Buraya girelim.
Tamam baba girek.
Oğlum şöyle girelim bakalım.
Merhaba kardeş, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk hoş bulduk. Ya ben buraya ziyarete geldim de burada bir şey öğrenmek istiyorum.
Tamamdır, öğrenebilirsin. Biz askerlerle burada çatışmak için atıştırma yapıyoruz.
Atıştırma mı?
Evet evet, atıştırma.
Atıştırma değil o, atıştırma değil. Burada atış yapıyoruz diyeceksin.
Yahu neyse işte ya, neden geldiğinizi söyleyin.
Dedik ya işte bu tarafları gezmek istiyoruz diye.
Tamamdır, silahları deneyebilirsiniz ama mermilerini bitirmeyin.
Tamamdır tamamdır. Hemen şöyle silahlar deneyelim bakalım. Oğlum gel sen de deneyeceksin.
Tamam babacım ben de mi deneyeceğim?
Hey oğlum ilk önce ben bir sıkayım. Şöyle arkadaşlar deneyelim bakalım şöyle tık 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 tık.
Sen bu ehliyeti nereden aldın?
Ne ehliyeti ya?
Ehliyeti demişim, sen bu eğitimi nereden aldın?
Ben kendim öğrendim.
Çok iyi sıkıyorsun, bana da öğretir misin?
Öğretirim öğretirim. Bak şimdi ilk önce uzatıyorsun şöyle bak tık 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 tık.
Oo, çok iyi anlaşılıyorsun. Bu çocuk kimin?
Bu çocuk benim ya.
Benim babacığım, baba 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 baba.
Efendim oğlum.
Baba bak nasıl sıkıyorum tam ortasından.
Tamam oğlum sıkma daha daha sıkma. Neyse gel yerine koyalım oğlum, kırarlar şimdi.
Tamamdır babacığım, hadi gidelim.
Tamam oğlum.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz görüşürüz. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar artık. Oo, burada arkadaşlar patatesler var. Oo, ne yapıyorsunuz burada?
Anne merhaba.
Ha, merhaba merhaba. Ee, buradaki yiyecekler sizin mi?
Evet evet, buradaki yiyecekler bizim.
Ha tamamdır. Bu yiyeceklerden yiyebiliyor muyuz?
Anne hayır la, yiyemezsiniz. Bunlar da bizim askerler yiyor.
Sen asker değil misin?
Anne yok la, ben Mahmut'um.
Ha Mahmut, tamam Mahmut. Demek kıyafet giydi ha Mahmut. Bekle ben seni dövdürmem mi?
Baba bu kim?
Ha oğlum o bizim Mahmut.
<laughs> Kıyafet mi giymiş?
He oğlum vallahi gel hadi. Oha burada toplar var. Toplara bakın arkadaşlar. Değişik değişik toplar. Galiba bunlar arkadaşlar korunmak için kullanıyorlar. Neyse tamamdır. Etrafı kontrol edelim. Aha burada bir yer var arkadaşlar. Şöyle girelim şöyle. Oo burada arkadaşlar yemek bölümleri var galiba. Bakayım o dolapta ne var. Oo dolapta arkadaşlar et, havuç, et, patates var. Yes be, kurtulduk oğlum.
Evet babacığım.
Havuç var arkadaşlar. Burada başka bir şey yok yani. Şu eve bakalım hemen. Oo oğlum gel, burada şans biliyor var.
Tamamdır babacığım, bir tane ben açacağım, bir tane sen aç.
Tamam oğlum, neredesin sen? Nerede konuşuyorsun?
Buradayım baba.
Hadi bakalım aç oğlum.
Tamam baba açıyorum. Açtım baba. Oho eşyalara bak.
Aynen oğlum. Şimdi sıra bende. Aa baba ne çıktı oğlum, şimdi iyi izle.
Allah baba baba, baba örümcek geldi.
Tamam oğlum sakin ol sakin ol. Örümcek değil, gel gel benim benim benim.
He? Sen misin?
Eee oğlum benim. Neyse gel gel. Şunu şuraya katalım da hediyemiz olsun.
Tamam baba. <laughs>
Neyse kıralım bakalım arkadaşlar şunu da. Bu benim. Heh kırdık arkadaşlar tamamdır. Neyse arkadaşlar gidelim bakalım. Aha burada ne var? Burada bir şey yok. Oo yay var burada. Neyse almayalım almayalım. Devam edelim. Burada bir şey yok arkadaşlar. Ee, başka yerlerde bir şey var mı? Aha oğlum burada parkur var gel.
Ne baygını babacığım?
Asker parkuru oğlum, asker parkuru.
Merhaba, hoş geldiniz bakalım. Asker parkuruna girmek ister misiniz?
Evet evet kim girdiriyor?
Şu sol tarafındaki asker girdiriyor.
Tamamdır. Merhaba merhaba, bu parkura gelebilir miyiz?
Tabii ki girebilirsiniz. Bu parkur sizin için.
Bizim için mi?
Evet, öğrenmeniz lazım askerlik için.
Tamamdır. İlk önce ben yapıyorum o zaman. Hadi bakalım oğlum ben yapıyorum. Allah! Aa, ayaklarım! Çok acıtıyor oğlum, sen gelme.
Aha, baba.
Oğlum sen çıksana dışarı. Çık oğlum.
Tamam baba acıktı, ayaklarım acıdı.
Neyse. Burada su varmış, haberim yok. Devam edelim arkadaşlar şöyle. Üstüne gitti. Sağında gitti arkadaşlar şöyle hop hop atladım arkadaşlar. Ah, tamamdır. Geçtim valla.
Helal olsun sana.
Teşekkürler asker abi, teşekkürler. Neyse arkadaşlar tamamdır. Burada galiba daha fazla bir şey yok arkadaşlar. Buradan artık çıkabiliriz. Neyse oğlum hadi gel.
Tamamdır babacığım geldim.
Neredesin oğlum?
Buradayım baba, buradayım.
Oğlum neredesin?
Buradayım baba, parkur yapıyorum.
Tamam oğlum hadi gel gidiyoruz artık.
Tamamdır babacığım, şunu bitireyim. Allah geçemedim baba ya.
Olsun oğlum olsun. Büyüyünce geçersin.
Tamam babacığım, hadi eve gidelim.
Tamam oğlum. Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi eve gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de videomuzu like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.